Evnur Elif Özer, Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin hazırladığı bu ilk eğitimde ilk geldiğim günü çok iyi hatırlıyorum. Gerçekten çok meraklı ve heyecanlıydım. Bütün bu sertifika programı boyunca gerek birlikte olduğumuz arkadaşlarımızdan öğrendiklerimiz, gerek eğitimlerimiz, gerekse eğitimler dışında yaptığımız tüm sosyal faaliyetler bizi hem iş hayatındaki o gündelik yoğunluktan uzaklaştırdı, hem de aslında çok daha uzun sürede ve çok daha zorlanarak öğreneceğimiz birçok şeyi öğrenme konusunda bize katkı sağladı. Bu katkıyı sağlarken en büyük fayda ve en değerli kısım birbirimizden öğrenmemizdi. Mentorum bütün program boyunca benim yoluma ışık tuttu. Benim yolumda nasıl yürüyeceğim konusunda sadece bu program boyunca değil, hayat boyunca destek olacağı konusunda büyük bir güven verdi.